Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle pudranın çok harika bir tonu elimde. Bebe yünüm arkadaşlar, orta kalınlıkta bir ip. Bir de şöyle bakın 5 milimlik böyle kalınca bir tığım var. Çok güzel bir model. Bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerinde, bebek hırkalarda, atkılarda, berelerde, kazaklarda kullanabileceğiniz hanımlar, hem çok kolay hem de gerçekten çok güzel yumuşacık bir model paylaşacağım sizlerle. Ben çok beğenerek anlatacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen videomuza geçelim. Videoma geçerken kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Desteklerinizde videolarımın devamlılığı için çıktığım bu yolda gerçekten çok ihtiyacım var. Beni yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Evet, şöyle hemen sabitleme zincirimi yapıyorum. Ve böyle bolca zincirler çekiyoruz arkadaşlar. Zincirlerimiz lütfen sıkı olmasın ki modelimiz kendisini kasmasın. Siz battaniye yapacaksanız battaniyenizi istediğiniz boyutlarda, eğer yeni doğansa 60 ila 70 santim arası, eğer biraz daha büyük istiyorsanız 90 ila 100 santim arasında değerlendirebilirsiniz. Tercih sizleri nasıl arzu ederseniz arkadaşlar. Modelimiz hepsine elverişli bir model. Evet, anlatım için bu kadar zincir benim için yeterli. En son çektiğim zincirden şöyle üzerine tığ üstü almıyorum. Bir sonraki zincirimin içerisinden ilmek alıp sık iğne oluşturuyorum. Hemen bir sonrakine tekrar sık iğne. Bir sonrakine yine sık iğne. Şöyle arkadaşlar hemen bir sonrakine yine sık iğne bakın. İlk sıramız bu şekilde sıra boyunca sık iğnelerden oluşuyor. Modelimizi sık iğne üzerine kuracağız. Evet. Şöyle büyük tığlar kullandığınızda yapacak olduğunuz battaniyeler, hırkalar, yelekler çok daha yumuşak olacaktır arkadaşlar ve daha az ip gidiyor. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Evet. Şöyle isterseniz bu sıramızı sık iğneler şeklinde tamamlayıp hemen gelelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın sıra boyunca sık iğnelerimi yaptım. Üzerine 1 2 tane zincir çekip şöyle ters çeviriyorum. Tığ üstümü aldım hanımlar. Bakın şöyle hemen kenarda yaptığım zincirlerimi, yani kenar trabzanımın hemen önündeki sık iğneden başlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan. Kenardakini saymazsak arkadaşlar iki tane ikili trabzan yaptık. Hiç tığ üstü almıyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Bakın önümdeki hemen ilk 2 sık iğne boşluğunu atlayıp üçüncünün içerisine tekrar sık iğne ile trabzanlarımı sabitledim. Aynı yere tığ üstü alarak hanımlar tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın ilkini yaptım ve ikinciyi yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ üstü almıyorum. Bakın iki tane sık iğne boşluğu atlayıp üçüncünün içerisine sık iğne ile sabitledim. Tığ üstü aldım. Yine aynı en son şöyle bakın battığım kısımdan şöyle ilmek alıp ikili trabzan yaptım. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Tığ üstü almıyorum. İlk iki sık iğne boşluğumu atlayıp üçüncünün içerisine sık iğne ile sabitliyorum. Tığ üstü aldım. Aynı yere 1 2. Bakın iki tane sık iğne yaptım. İki tane sık iğne, pardon, iki tane trabzan yaptım. İki tane sık iğne atlayıp üçüncünün içerisine tekrar sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde benim çapraz motiflerim oluşuyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip hemen gelelim. Evet hanımlar, şöyle bakın sıra sonuna geldim. Tekrar sonuncu motifimizi de beraber yapalım. Bakın 1 ve 2. 2 tane ikili trabzan. Hemen 1 2 sık iğnemi atlıyorum. Şöyle en kenardakine bakın arkadaki ilmekle beraber ikisini alıyorum ki kenarım şöyle bakın düzgün olsun diye. Buraya bir hemen sık iğne yaptım ve sabitledim. 1 2 tane zincir çekip bakın şöyle modelimi ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle benim çapraz motiflerim oluştu. Arkadaşlar modelimizin tersi düzü yok. İki kısmında da aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın tekrar sık iğne aldım. Tığ üstü aldım. Çok özür dilerim. Hemen bakın şöyle trabzanımın önündeki boşluktan devam ediyorum. Buraya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle bakın 2. Hemen bakın 1, 2. Hemen bakın 2 tane boşluğum var. 1, 2 boşluğumu atlayıp bakın şöyle 2 motif arasındaki 3. boşluğa sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığ üstü aldım. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın 1 ve 2. Hemen bakın 1, 2. 2 tane boşluğumuz var. Üçüncünün içerisine sık iğne ile sabitledik. Tığ üstü aldım. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen önümdeki 1, 2 boşluğu atlayıp arkadaşlar şöyle üçüncünün içerisine sık iğne ile sabitliyorum. Gördüğünüz gibi çok anlaşılır bir model hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarımın çok rahatlıkla yapabileceği harika bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde çapraz motiflerimiz oluşuyor. Şimdi ben daha öncesinde şöyle çalıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel duruyor. Işıktan biraz parlayabilir renk olarak ama gerçekten harika duruyor arkadaşlar. Kız bebeklerinize de erkek bebeklerinize de yakışacak. Gerçekten çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle iki tarafı da gördüğünüz gibi aynı ve yumuşaklığı gerçekten çok güzel. Bakın çok esnek de bir model. Ama kendini salmıyor. Hani esnek olmasına rağmen böyle kendini salan bir model değil arkadaşlar. Evet. Yeleklerde, battaniyelerde, hırkalarda, atkılarda, berelerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Daha kalın iplerle, daha kalın tığlarla çalışırsanız da yine bu modeli kaldıracaktır arkadaşlar. Buna eminim. Evet, ben size çok severek anlattım. Umarım sizler de severek videomu izler, beğenir, yaparsınız hanımlar. Yapacak olan herkese kolay gelsin diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.